Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte şibili dom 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 yes yes yes. <laughs> Bugün sizlerle birlikte bu abimizi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu nasıl bir video olacak bilmiyorum arkadaşlar ama bunun böyle lanetlendiğine dair, etrafta gözüktüğüne dair, sürekli böyle insanları tehdit ettiğine dair yurt dışında olsun Türkiye'de olsun bir sürü video gördüm arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz sonra drone'umuzu havalandıracağız arkadaşlar. Drone'umuzu buradan kontrol edeceğiz. Ve bakalım arkadaşlar ne olacak ne yapacak bilmiyorum dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde bir şibili dom dom yes videosu istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa iki saniye izleyip kanalıma abone olursa gerçekten çok sevinirim. Bugün dediğim gibi arkadaşlar drone'umuzu uçurduktan sonra bakalım bu abimizi görebilecek miyiz? Etrafta söylenenler doğru mu? Onu göreceğiz arkadaşlar. Drone'umuz burada hazır bekletiyorum. Biraz sonra havalandıracağız ve bakalım başımıza ne gelecek. Kamerayı da buraya koyacağım. Buradan uçuracağız drone'umuzu. Hadi bakalım ne olacak. Daha fazla ben videoyu beğendiyseniz ve kanalıma abone olursanız dediğim gibi daha fazla böyle şibili dom dom yes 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 videosu istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla ben hadi başlayalım arkadaşlar. Dostlarım drone'umuzu görmüş olduğunuz gibi şu anda havalandırdım ve drone da biraz sonra bakalım bu şibili dom dom yes abimizi görebilecek miyiz arkadaşlar? Dediğim gibi bu e, abi hakkında ilk defa video çekiyorum ama yurt dışında Türkiye'de fazla fazla videosu çıkmış arkadaşlar. Fazla fazla videosu çıkmış arkadaşlar. Bu bakalım gerçekten böyle Türkiye'de de, daha doğrusu Türkiye'de dedim, biz de bulabilecek miyiz arkadaşlar? Zaten abimiz Türk ama bakalım biz de görebilecek miyiz arkadaşlar? Burada kırmızı bir arabamız var. Buradaki arabada sarı bir arabamız var. Bakalım bakalım arabalara şöyle bir yaklaşıp kırmızı araba dikkatimi çekti arkadaşlar. <laughs> Neden bilmiyorum ama bu kadar fazla dikkatimi çektiğini düşünmüyorum. Şöyle yükselelim tekrardan arkadaşlar. Bakalım gerçekten bu şibili dom dom yani neden bu kadar popüler oldu onu da bilmiyorum. Şimdi burada büyük bir binamız var arkadaşlar. Bu binamızda e, normal tren, yani binamız dedim, tren geçiyor arkadaşlar. Buradan tren istasyonu gibi düşünebilirsiniz. Buralarda hep trenler var. Daha önce trenlerde tren hit videosu çekmiştim arkadaşlar. O videolar da bayağı oldu ya. iki yüz sene oldu arkadaşlar. iki yüz senedir bu tarz videolar çekmiyorum. Çekmiyorum değil, tren videosu çekmiyorum. Buralarda tren videosu çekmiştim. O videoları da bilenler vardır arkadaşlar aranızda. Şimdi şöyle bir gezelim etrafımızda. Bakalım bu şibili dom dom yes abimizi bulabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi şöyle bir gezelim bakalım ama ee, bakalım bir şeyler var mı arkadaşlar? Ulan buralarda da yani buralarda çıkar mı bilmiyorum arkadaşlar ama herkes buralarda görmüş. Yani bütün insanlar, bütün YouTuber'lar, yurt dışındakiler, Türkiye'dekiler hep buralarda şibili dom yes abimizi görmüş. Bakalım biz de görebilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle gezmeye devam edelim bakalım. Ee, buralarda bir şeyler var mı ki ya? Ulan çok garip ya. Buralarda ya bilmiyorum, bu inşallah izliyorsunuzdur arkadaşlar. Videoyu izliyorsanız bir şeyler çıkmıştır ama e, videoyu izlemiyorsanız da gerçi kendi kendime konuşuyorum şu anda o zaman. <laughs> Bilmiyorum, inşallah izliyorsunuzdur. Neden bu şibili dom dom yes abimiz bu kadar fazla şey oldu, e, popüler oldu bilmiyorum arkadaşlar. Hem, yani Türkiye'de oldu da yurt dışında neden bu kadar popüler olduğu hakkında hiç ufak bir fikrim bile yok arkadaşlar ama elbet bir şekilde bir şekilde popüler olmuştur diye düşünüyorum. Trenimiz geçiyor, görüyor musunuz? Hadi treni takip edelim. Dın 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 dın. Trenimiz geçiyor. Tren gitti. Hop gidiyor. Hop tren gitti arkadaşlar. Şimdi treni izlemeye <laughs> devam edeceğim arkadaşlar. Tren gidiyor ama bizim şu an bir dakika ya, amacımız şeydi. Şibili dom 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 yes abimizi bulmak ama biz trenin etrafında geziyoruz. Şöyle yüksel bakayım. Yüksel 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 yüksel. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Siz de daha fazla böyle bu şekilde drone videosu istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip istediğiniz video varsa drone ile kimi yakalamamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi drone videolarının çoğalmasını istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin. İstediğiniz video varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi diğer tarafa döndük. Allah Allah, buralardaki... Aha, bir saniye. Orada kırmızı bir şey var arkadaşlar. Bu şibili dom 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 abimiz olabilir. Allah olabilir. Kırmızı bir şey. Lastik var lan elinde. Lastik ne, ne o? Elinde bir şey var arkadaşlar. Yakınlaş bakayım şöyle bir.
Aa, elinde bir şey. Lastik var oğlum. Elinde niye lastik var bu adamın? Allah Allah. Elinde lastik var arkadaşlar. Bir saniye şu önünden baksak ya ona. Şöyle önüne doğru bir ilerle bakayım. Şöyle ilerle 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 ilerle. Ulan adamın elinde lastik var. Elinde niye lastik var bu adamın? Şimdi, Allah Allah. Baksanıza. Bir yaklaş bakayım şöyle biraz daha. Önünden yüzünü görmek istiyorum arkadaşlar. Yüzünü görmek istiyorum. Amacım yüzünü görmek. Şibili Dom abimiz. Yüzünü görmek istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi e, yak geri gel geri gel geri gel geri gel. E, var mı bir şey? Lastiği yere bıraktı. Lastiği şey yapıyor. İlerletiyor. <laughs> Ana ne yapıyorsun oğlum? Lastikle ne işin var? Lastiği ilerletiyor. Ana manyak mısın abi, ne yapıyorsun? Aldı geri eline lastiği. <laughs> Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. O lastiği nereden buldu ve lastikle ne yapmaya çalışıyor onu da anlamadım. Şimdi indir bakayım şöyle biraz daha. İndir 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 indir. Baksanız arkadaşlar böyle yan yan gidiyor. Hadi bir dans et ya, bir şibili dom dom yap bir görelim arkadaşlar. Hadi ya bir şibili dom dom yap da görelim arkadaşlar. Şöyle yandan böyle yaklaş bakayım. Biraz daha yaklaşmak istiyorum ama belki hani fark eder biz de çok da yaklaşmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz kameranın şeyini indirsek. Ulan olmuyor ya. Neyse dur. Biraz daha şu o zaman yaklaşalım. Yaklaş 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 yaklaş. Şöyle hop. Aha durdu. Aa, lastiği yere attı. Aa, dans ediyor. Ana dans ediyor ama bu şibili dom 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 dansı değil ki. O da o bilmiyorum. <laughs> O mu değil mi arkadaşlar? Bence bu değil. Şöyle biraz da bir dakika. Yaklaş bakayım. Aa, yanından bir bisikletli çocuk geçiyor. Bir tane daha bisikletli bir çocuk geçiyor. <laughs> Çok iyi lan. Lastiği geri aldı abimiz, tamam. Allah Allah. O lastiği neden taşıyor sizce arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Lastiği neden taşıdığı hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Yani niye lastiği taşıyor hiçbir fikrim yok. Neyse şöyle biraz daha. Lan ilerliyor da nereye gidiyor? Dur şöyle önüne geçelim bir daha. Ulan nereye gidiyorum ben anlamadım ki. Sürekli ilerliyor. Lan dur kay ya kaydı dur arkadaşlar, drone'u kontrol edemiyorum bir saniye. Rüzgar çıktı. Heh, tamam. Şimdi aa, bisikletli çocuk. Aa, bisikletli çocuk ona baktı, gördünüz mü? <laughs> Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi şöyle hop biraz ya şöyle biraz. Heh. Drone'u kontrol edemiyorum arkadaşlar. Drone rüzgar var biraz sanırım. Drone biraz kendi kendine hareket ediyor. Şöyle biraz açılalım bari. Aşağılarda rüzgar var. Hop. Tamam. Şibili dom hadi abimiz dans et ya. Şibili dom dom yap. Bir, bir dans et bir görelim seni ya. Allah Allah. Şimdi bir de, de abi bir şey diyecektim az önce unuttum. Sizce o lastikle ne yapıyor arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazmayı. Neden araba lastiği almış eline? Neden araba lastiğiyle geziyor bilmiyorum. Bilenler varsa veya daha önce bir şeyler olduysa yazmayı unutmayın. Bu bisikletli çocuklar da sürekli etrafından geçiyor abimizin. Bak sinirlenecek biraz sonra lastiği kafanıza vuracak. <laughs> Harbiden biraz sonra lastiği kafanıza vuracak, dikkatli olun bak. Nereye gitti abimiz ya? Ha, ha buradaymış lan. Ben göremedim ha. Kupkırmızı aslında şeyde gözüküyor, köprüde köprüde gözüküyor ama ben göremedim. Şimdi a, la, lastik ne yapıyor lan? Lastiği kafasına aldı. Ne yapıyorsun? At, sakın aşağı mı atacak acaba? Oğlum bir saniye arkadaşlar. Sana, ha, yok vazgeçti. Bir an lastiği aşağı atacak sandım. Aa bir dakika. Gülle gibi sallıyor lan, dur. Aa bir dakika. Yo bir şey yapmadı. Bir an lastik... Aa yere bıraktı gene. Aa yine mi yuvarlayacak lastiği? Ha bıraktı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya, ne oluyor arkadaşlar?
Allah Allah. Ha daha dans ediyor şibili dom dom. Hadi bakayım dans et dans et. Dur yaklaş yaklaş. Lastiği düşürdü. Oğlum lastiği düşürdün de hiçbir şey olmuyor ki. Hadi yaklaş biraz daha şu adama. Hadi bakalım. Ulan birin, birini mi bekliyor acaba bu köprüde ne yapıyor arkadaşlar bu adam? Tekrar lastiği aldı. Ya bu lastiği bıraksana abi, ne yapıyorsun lastikte, ben anlamadım ki. Lastiği niye? Abi lastiği almış götürüyor sürekli sağa sola. Bırak şu lastiği, niye bırakmıyorsun ya? Allah Allah. Tamam gidiyor şimdi. Ee, yaklaş bakalım şu arkasına, iyice yaklaştım arkadaşlar. Allah! Çarpıyordum az kalsın adamın kafasına çarpıyordum, gördünüz mü? Tamam şöyle dön bakayım. Hop şöyle indir kamerayı. İndir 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 indir. Bak gene lastiği yuvarlıyor. Allah'ım yarabbim, bu adam lastikle ne yapıyor arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok ya. Dön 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 şöyle önüne bakalım. Lastikle oynuyor arkadaşlar. Lastikle niye oynuyor anlamadım. Bir atıyor, bir tutuyor, bir yuvarlıyor, bir kafasına kaldırıyor, bir aşağı atacak gibi yapıyor. Sürekli lastikle bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şimdi neyse devam edelim bakalım. Şöyle oğlum. Ya bir an her an lastiği böyle aşağı fırlatacakmış gibi, yola atacakmış gibi geliyor ama İnşallah atmaz. Aşağıdan arabalar geçiyor, kaza yaparlar ya. Neyse şimdi şöyle gel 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 gel. Aa bıraktı gene lastiği. Bak gene lastiği bıraktı arkadaşlar. Gene lastiği bıraktı. Aa üst... Ana. <laughs> Lastiği oturdu. Ana. Yoruldu herhalde arkadaşlar. Şibili Dom abimiz yoruldu ve lastiğe oturdu. Baksanıza adam lastiği böyle oturdu bekliyor şu anda. Neden lastiğe oturdun bekliyorsun oğlum? <laughs> Allah Allah anlamadım. Baksanıza arkadaşlar. Oturdu bekliyor lastikte bak. Bisikletli biri geçiyor. Aa durdu. Aa, bir dakika. Aa, durmadı. İlerliyor. Tamam. E, Allah Allah anlamadım. Tamam ilerliyor, devam ediyor şu an. Lastikte oturdu, dinlendi, şu an devam ediyor arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım ben. Neyse devam edelim. Allah abi bu Şibili Dom abisi ilk defa video çekiyorum. Böyle şeyler yaptığını bilmiyordum arkadaşlar. Siz belki alışkınsınızdır ama ben <laughs> alışkın değilim yani. İlk defa böyle şeyler yaptığını görüyorum. Aa gene bak aşağı bakıyor. Aşağı bakıyor arkadaşlar, baksanıza. <laughs> Aşağı bakıyor. Ana. Ya şu lastiği bıraksana veya lastikle ne yapacak ya? Allah'ım yarabbim hadi. Ben buraya dans izlemeye geldim. Şibili Dom abi. Dom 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 dans et. <laughs> Dans etmiyor ya. Dans etsene abicim, niye dans etmiyorsun? Evet dostlarım, yani Şibili Dom abimiz bir lastikle bir şeyler yapmaya başladı. Bir şeyler oldu. Drone'umuzu indiriyorum bu arada. Drone geliyor arkadaşlar biraz sonra. Şimdi dediğim gibi bu Şibili Dom abimiz hakkında ilk defa bir video çekiyorum. Daha önce böyle şeyler çekmedim. Yani Şibili Dom abimiz hakkında video çekmediğim için ne yaptığını, nasıl şeyler yaptığını, belki şu an normal şeyler yaptı ama bence hiç normal şeyler yapmadı arkadaşlar. Bilmiyorum. Kendinize bakın, ben videomuzu bitireceğim çünkü Şibili Dom abimiz hiç dans etmedi arkadaşlar. Ben böyle bir Şibili Dom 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 yapar diye bekliyordum. Yapmadı. Ama neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. İlk defa dediğim gibi böyle video çektim. Daha fazla Şibili Dom videosu istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize bakın dostlarım. Hoşçakalın. Drone'umuz da gelsin. Ben videoyu bitireceğim. Ee, bay bay. Yani bitti. <laughs> Bitti arkadaşlar, video bu kadar. Bugün Şibili Dom dansını göremedik ama belki bir sonraki videoda isterseniz eğer çekersem o videoda görebiliriz. Hoşçakalın ve kanalıma video abone olmayı unutmayın. Kanal fotoğrafı çıktı, mutlaka abone olmayı unutmayın. üç tane defa video çıktı. Minecraft videomu isteyenler burada Minecraft videosu çıktı. Mutlaka izlemeyi unutmasın. Bir de tepki videom var, onu da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Neyse uzatmayalım. Bay bay. Şibili dom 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 yes. <laughs> Bay bay.